Bu işte birlikte hareket edeceğiz Akif.
Sen de tedirginsin. Bakışlarından anlıyorum.
Evet. O Hasan haininin dışarı çıkma ihtimalini içime sindiremiyorum Dilan.
Seyit babanın ifadesi yok ki burada.
Akıllı karım benim. Sen olmasan ne yapardım? Hep destek oldun bana. İyi ki yanımdasın gözümün nuru. Can yoldaşım benim.
Canım sevdiğim, ben sonsuza kadar yanında olacağım.
Fırat, ben şimdi hastaneye geldim. Sen konuştuğumuz gibi adamları ayarla.
Seni çok sevdiğimizi hiç unutma, olur mu? Benim de oğlumun da sana ihtiyacı var.
Gözümü bile kırpmadan öldüreceğim onu.
Yazlık ev bizim için daha güvenli olacak. Hoş geldin Adem. Her şey hazır. Bundan kimsenin haberi olmayacak.
Baran?
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.